Cumhurbaşkanı talimat vermeseydi yangın söndürülmeyecek miydi? Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'nın yangınlarla ilgili açıklama yaparken sarf ettiği sözler şaşkınlık yarattı. Bakan Yumaklı, Cumhurbaşkanımıza teşekkür etmek istiyorum. Onun talimatlarıyla mücadelemiz sürüyor diye konuştu. Cumhurbaşkanı talimat vermeseydi Sayın Orman Bakanı, siz müdahale etmeyecek miydiniz? Yanacak mıydı her şey? Cumhurbaşkanı ulaşamasaydınız ne olacaktı? Yansın, batsın bu dünyam diyecektiniz. Ne diyecektiniz? Niye ikide bir Cumhurbaşkanımızın izniyle Cumhurbaşkanımız işte ilgilendi, Cumhurbaşkanımız deyip duruyorsunuz ya? Yani siz yetki almadınız mı? Orman Bakanı değil misiniz siz? Emanetçi misiniz orada? Her şeye Cumhurbaşkanı bir kişi mi müdahale edecek duracak? Bırakın düşün Cumhurbaşkanı'nın yakasından ya. Adam Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı, her şeyi Cumhurbaşkanı'na getirip dayıyorsunuz. Cumhurbaşkanımızın izniyle, Cumhurbaşkanımızın talimatıyla. Yani hangi birine koşacak Cumhurbaşkanı? Rahat bırakın Cumhurbaşkanı'nı biraz. Herkes görevini yapsın kardeşim. Orman Bakanı insan Orman Bakanlığı'nı yap. Zaten yetki almışsın. İçişleri Bakanı insan İçişleri Bakanlığı'nı yap, yetki almışsın. Dışişleri Bakanı insan keza öyle, Çevre Şehircilik öyle. Herkes görevini yapsın. Her ikide bir böyle Cumhurbaşkanımızın izniyle, Cumhurbaşkanımızın izniyle. Cumhurbaşkanı'na ulaşamazsanız yapmayacak mısınız? Düşün artık ya Recep Tayyip Erdoğan'ın yakasından. Adam rahat etsin biraz. Her şeyi Cumhurbaşkanı'na getirip dayıyorsunuz ya.